Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimize hazır mısınız? Bugün hangi sesi öğreneceğiz acaba? Merak ediyor musunuz? Ben de çok merak ediyorum. Hadi gelin bugün hangi harfi, yani hangi sesi öğreneceğimizi bulmaya çalışalım. Bakın çok güzel bir manzaramız var burada. Bu resimde bulunan varlıkların adlarını söyleyelim ve hangi harfi öğreneceğimizi tahmin etmeye çalışalım. Bir ağacımız var burada. Ağacımızın dallarında narlar var. Neler var? Nar. Nar. Ağacın dalında yine atların ayağına takılan nallardan var. Nal. Nal. Yerdeki otlara dikkat ettiniz mi çocuklar? Yerde naneler çıkmış. Yerde bir sürü nane var. Nane. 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 Ağacımızın hemen yanında ormanların kralı var. Aslan var. Ne varmış ağacın yanında çocuklar? Aslan. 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 Ağacın dalında bir de maymun var. Maymun. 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 Resimde bir de dondurma var. Dikkat ettiniz mi? Eriyor, damlıyor. Dondurma. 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 Ağacın dalında sanki mandalinalar da var. Mandalina. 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 Hangi sesi öğreneceğimizi tahmin edebildiniz mi çocuklar? Evet. Bugün n sesini öğreneceğiz. Hadi benden sonra tekrar edin. N, N, N. Bugün öğreneceğimiz n sesini tanıdık. Hadi gelin gördüğümüz resimleri teker teker inceleyelim ve n sesinin bu varlıkların neresinde olduğunu öğrenelim. Nar, nar, nar. Nar kelimesini söylerken n sesi ağzımızdan ilk başta çıkar. Nane, nane, nane. Nane kelimesini söylerken n sesi ağzımızdan ilk başta ve ortada çıkar.
Nal, nal, nal. Nal kelimesini söylerken n sesi ağzımızdan ilk başta çıkar. Dondurma, dondurma, dondurma. Dondurma kelimesini söylerken n sesi ağzımızdan ortada çıkar. Aslan, aslan. Aslan kelimesini söylerken n sesi ağzımızdan en sonda çıkar. Maymun, maymun, maymun. Maymun kelimesini söylerken n sesi ağzımızdan en sonda çıkar. Aferin çocuklar. N sesini öğrendik. N sesini artık tanıyoruz ve kelimeleri söylerken ağzımızdan ne zaman çıktığını da biliyoruz artık. Hadi gelin N sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük N sesini yazarken kalemimizi en üstteki mavi çizgiye bırakıyoruz ve aşağıdaki kırmızı çizgiye kadar düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra ilk başladığımız yerden alttaki kırmızı çizgiye kadar eğik bir çizgi çiziyoruz. Daha sonra yine en üstteki çizgiden çizdiğimiz eğik çizginin altına kadar düz bir çizgi çiziyoruz. Şimdi büyük N sesinin nasıl yazıldığını birkaç kez daha izleyelim.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Şimdi küçük N sesini yazalım. Küçük N sesini ortadaki iki kırmızı çizgi arasına çiziyoruz. Üstteki kırmızı çizgiden aşağıdaki kırmızı çizgiye kadar düz bir çizgi çiziyoruz. Daha sonra çizdiğimiz bu çizginin tarafından hafif yuvarlak çizip oradan dümdüz aşağıya indiriyoruz. Küçük N sesini de işte böyle çiziyoruz çocuklar. Hadi nasıl yazıldığını öğrenmek için birkaç kez daha izleyelim.
Hickory dickory dock, The mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three.
Şimdi M sesiyle heceler oluşturalım. Yukarıda E, A, I seslerimiz var. Aşağıda da M harfleri var. Hadi yukarıdaki sesleri aşağı doğru indirerek tekrar okuyalım. N, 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 An, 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 İn, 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 İn. Şimdi önce N seslerimiz var. Hadi diğer harfleri yanına getirelim. N, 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 Na, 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 Ni, Ni, Ni. Şimdi öğrendiğimiz heceleri birleştirerek yeni kelimeler üretelim. Hecelerimiz en, an, in, ne, na ve ni heceleri. Anne, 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 anne. Ni, ne, nine, ni, ne, nine. Na, ne, nane, nane, nane. Şimdi yine heceleri birleştirerek kelimeler oluşturalım. Kırmızıyla yazılan na, maviyle yazılan ne, yeşille yazılan li. Hadi bunları birleştirelim. Na, ne, li. Na, ne, li. Na, ne, li. Naneli. Yeşille yazılan na, kırmızıyla yazılan lan. Hadi bunları da birleştirelim.
Na, lan. Na, lan. Nalan. Nalan. Nalan bir isimdir çocuklar. İsimlerin baş harflerini mutlaka büyük yazmalıyız. Na, l. Hadi bunları da birleştirelim. Nal. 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 Atların ayakları acımasın diye çakılan şeye nal denir çocuklar. Nal. Nil. Hadi bunları da birleştirelim. Nil. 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 Nil bir isimdir çocuklar. Yine diğer isimlerde olduğu gibi Nil ismini yazarken de baş harfini büyük harfle yazmalıyız. Yani büyük N kullanmalıyız. Kırmızı ile yazılan heceyi okuyalım. An. An. Şimdi sağ tarafta olan heceleri okuyalım. N, La ve K heceleri var. Hadi bunları da birleştirelim. Anne, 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 anla, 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 anka, anka, anka. Sol tarafta K, Ni ve Na heceleri var. Sağ tarafta mavi ile yazılan heceyi okuyalım. Ne. Hadi bunları birleştirelim. K, N. Kene. Kene. Kene bir böcektir çocuklar. Ni, ne. Nine. Nine. Na, ne. Nane. Nane. Artık n sesiyle ilgili karşımıza çıkan heceleri okuyabiliyoruz. Hadi şimdi bir metin okuyalım. Çok güzel bir metin var burada. Şimdi nasıl okuduğuma dikkat edin. Daha sonra videoyu durdurup siz kendiniz okumaya çalışın. Hadi başlayalım. Na, lan. Na, lan. E, li, ne. La, le, al. Na, lan. La, le, ek. Nil. Nane, al. Nane, ek. Lale, ek. Anne. Nane, al.
Anne, naneli, kek, al. Şimdi bu dersimizde öğrendiğimiz tüm hece ve kelimeleri defterinize yazmanızı istiyorum. En sonda okuduğumuz metni de mutlaka defterinize yazmayı unutmayın. Hmm sesiyle ilgili öğreneceklerimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde bugüne kadar öğrendiğimiz tüm harflerle ilgili kelimeler, heceler ve metinler okuyup yazmayı öğreneceğiz. O zamana kadar bol bol yazı yazıp okumayı ve kişisel temizliğimize dikkat etmeyi unutmuyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock.